Uçuyorum. Ah! Hehehe. Merhabalar. <laughs> Diyor ya bir tane adam.
Attım.
<laughs> Ezgi kim etti dayı ya?
Ya ne bileyim kim etti. Çelimcinin Köroğlu.
Dayı o aman dayı o UMP ile ses o. Yalan söyleme yayancı. Değil mi abla?
Of. Ben AMR aldım, M24 bıraktım.
Ben de bakacağım.
Kim alacak M24'ü? Ezgi gel M24'ü al.
Kimse. Abla MG var. MG de var alın.
Ezgi M24'ü al Ezgi. Aga Buse seni alacağım, kaçacağız, bekle. Hadi ateş et. Ya çok dandik bu silah.
Awesome.
Ha. Çabuk kaçalım. Çabuk Ezgi kaç buradan.
Çok güzel kaçıyoruz dayı.
Evet.
<laughs> Çok hızlıyız.
Ablan kaçana kadar ablanı vuracağız.
Kimse bizi yakalayamaz değil mi abla?
Evet. Öyle işte bu.
Çok hızlıyız ya.
İşte bırakırsanız motoru.